Güney Kore'de askeri helikopter düştü, iki kişi hayatını kaybetti. Güney Kore'de eğitim uçuşu için havalanan bir askeri helikopterin henüz bilinmeyen bir nedenle düşmesi sonucu iki asker hayatını kaybetti. Güney Kore'de helikopter kazası yaşandı. Orduya ait bir helikopterin düşmesi sonucu iki asker hayatını kaybetti. Basındaysa askeri kaynaklara dayandırdığı haberlere göre on beşinci Hava Grup Komutanlığı'na bağlı Cobra tipi helikopter yerel saatle dokuz kırk beş sıralarında rutin eğitim uçuşu için havalandı. Helikopter saat on birde henüz kesin olarak bilinmeyen bir nedenle Seul'e yaklaşık elli beş kilometre kuzeydoğuda bir bölgeye düştü. Helikopterde bulunan iki asker bilinçleri kapalı olarak hastaneye kaldırılmalarına rağmen kurtarılamadı.